Merhaba arkadaşlar. Evet, kadro bu. Pek de güzel oyuncular yok ama pek de sayılır gibi.
Been wanting to call you. I'm sorry for the things I said, babe. Just pick up the phone, dear. I know you're mad.
Arkadaşlar, sayı kimliği burada. Kendine güvenen varsa gelsin. Lütfen. Bekliyorum sizi. Lütfen arkadaşlar. Kendine güvenmek isteyen gelsin. 669 386 355. Evet, bu oyuncu çok iyi gerçekten. Yani özellikleri çok güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, burada videomu noktalıyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
All these pins paid, audience played, adios.